Merhabalar, Ev Avcısı Gayrimenkul'den Alper İşler ben. Bugün sizlere gelişmiş olan en yeni mahallelerimizden bir tanesi Ata Mahallesi'nden sesleniyorum. Balkonumuzda bulunduğumuz 3+1 evimizin tanıtımını yapacağım. Genel bir bilgi olarak da hemen başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkamda iki tane havuzdan, çocuk ve büyük havuzu olarak iki ayrı havuzdan oluşan, arkamda çocuk parkı, en altta kapalı otoparkı, dışarıda açık otoparkı olan 3+1 dairemiz, toplamda 140 net 120 metrekare olan güzel, çok da küçük olmayan bir 3+1'den bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi zaten balkonumuz camla kapatılmış, bir oturma grubu yapılmış. Sanki 3+1 değil, bir tane daha oda eklenmiş, 4+1 gibi. Burası yaz kış kullanılabilecek bir yer. Zaten çok ferah ve görüntüsü de çok güzel, yeşillik ve havuza bakıyoruz. Şimdi dilerseniz salonumuzda tanıtımımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda salondayız. Toplam 30 metrekare olan salonumuz, gördüğünüz gibi yemek masamız ve oturma grubumuz, televizyonumuzla beraber gayet şık. Bu arada ısıtmamız da petekler sayesinde doğal gazımız var. Yani ısıtmak ve mutfak için doğal gazımız mevcut, şu anda bağlı. Hemen sol tarafımda mutfağımız var. Mutfağımıza kapalı da diyebiliriz, yarı açık da diyebiliriz. Ama istiyorsanız kapatabileceğiniz tarzda dizayn edilmiş durumda. Çok da şık bir mutfağımız var. Görmüş olduğunuz gibi her yerde bunun arkasında dahil dolaplarımız mevcut. Burada bayağı bir dolap, yani depolama alanımız mevcut. Ve benim en sevdiğim şey görmüş olduğunuz gibi hem dışarıyı görüp hem de güneşten faydalanabildiğimiz, burada da bir şeyler yapılırken sıkılmayacağımız iki tane penceremiz mutfağımızda mevcut. Toplam 12 metrekare olan mutfağımız, demin de dediğim gibi isterseniz kapatabilirsiniz, isterseniz bu şekliyle yarı açık bir mutfak halinde kullanabilirsiniz. Mevcutta iki tane büyük olan dolaplarımız da burada gördüğünüz gibi çok geniş, çok da ferah bir mutfaktan bahsediyorum. Şimdi bu taraftan gideceğim. Çünkü size hem giriş kapımızı hem de çoğu evde olmayan ama bu evde olan bir şeyi göstereceğim. Kilerimiz.
Hem de çamaşır makinemizin bulunmuş olduğu yer burası. Hemen sağ tarafında girişim var. Görmüş olduğunuz gibi vestiyerim ve ayakkabılığım da burada mevcut. Aynı zamanda termostatımız da burada. Dereceyi ayarlıyoruz ve dediğim gibi ısıtma sistemimiz, kalorifer petek sistemi gayet de şu anda içerisi sıcak. Hemen geçtim. Sağ tarafta ortak kullanımlı tuvalet ve banyomuz var. Modern 6 metrekare olan küçük de olmayan bir tuvalet ve banyomuz, ortak tuvalet ve banyomuz var. Sağ tarafta demin tanıtımını yapmış olduğum mutfağımızın diğer girişi. Hem salondan hem de buradan giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi evimizde koridordan ilk önce sol taraftaki yatak odamız. Gördüğünüz gibi geniş bir yatak odamız var. 15 metrekarelik yatak odamız ve yan tarafımızda da 4 metrekarelik bu yatak odamıza özel ait ebeveyn banyo ve tuvaletimiz mevcut. Peteklerimiz her yerde, ısıtma sistemimiz her yerde var ve arkanızda da hem ışığı görebileceğimiz, yol gürültüsü olmayan, ufak da olsa bir çocuk parkı olan penceremiz var. Hatta evde ufaklıklar olursa buradan onları da kolaylıkla görebilirsiniz. Şimdi buradaki modern yine güzel bir tuvalet banyomuzda gösterdikten sonra hemen yan tarafa birinci misafir ya da çocuk odasına diyeyim. Fakat burada ev sahibimiz burayı da bir oturma odası olarak kullanıyor. Küçük bir aile olduğu için böyle tercih etmişler. Aynı zamanda da giyinme odası olarak da tabii ki kullanıyorlar. Ve metrekaresini de söyleyecek olursak 13 metrekarelik bir çocuk odası ya da misafir odası ya da siz de dilerseniz bunu böyle kullanabilirsiniz. Giyinme odası ve oturma odası olarak. Hemen sol tarafa geldim. Burada aile bireylerinden bir kişi yaşıyor. Hatta home office olarak da kullanıyor burasını. 10 metrekarelik burası da bir çocuk odası. Görmüş olduğunuz gibi geniş ve dışarıda hem yeşilliğe bakıyor hem de güneşi içeriye alıyor. Gayet keyifli bir oda. Bu odayı da tanıttıktan sonra en son lokasyonumuzu anlatmak için, buradaki avantajları anlatmak için ilk başladığımız yere, balkonumuza gidiyoruz o zaman. Videonun sonunda evimizi toparlayacak olursak toplamda 140 net 120 metrekare olan böyle bir kapalı bir balkona da sahip olan hiç de ufak olmayan bir 3+1'den bahsettik. Doğalgazı var mevcut. Isınması ve mutfak doğalgazla çalışıyor. Arkamda görmüş olduğunuz gibi iki tane havuzumuz var. Biri çok büyük bir havuz, çok da güzel. Ev sahibimizle konuşuyorum. Çok yoğun olmayan bir havuz olduğunu söyledi bana. Genelde gurbetçilerimizin de çok fazla ev aldığı bir yer olduğu için sadece yazın 2 haftalık bir dönemde insanlar geliyor. Öyle bir yoğunluk yaşıyoruz ama o da Ağustos ayında zaten dedi. Bu bilgiyi de size söylemek zorundayım.
Aynı zamanda Ata Mahallesi'nden bahsedeceğim. Evimizin yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim size 100'er metre aralığında bütün büyük marketler mevcut. Kendisi Cuma günleri ve Salı günleri aşağıda belediyenin açmış olduğu halk pazarına gidip oradan alışveriş ettiğini, tempolu yürüdüğünde 7-8 dakika fakat yavaş yürüldüğünde de 15 dakika içerisinde oradayım dedi. Bu da iyi bir durum burayı alacak olan insanlar için. Çünkü Aydın'ın biliyorsunuz sebzesiz gıdası hem sağlıklı hem de yaşama yaşam katar. Sizler ve tabii ki evdeki diğer kişiler için de çok güzel bir mahalle diyebilirim. Okullara yakın, sağlık ocağına yakın ve her 7 dakikada bir iki tane minibüs hattına sahip bir sitenin dairesinden bahsediyorum. Yani ulaşımınız da esasında çok kolay. Kapalı otoparkımız var en altta. Otoparka arabanızı park edip isterseniz dolmuşu, isterseniz yayan olarak gidebilirsiniz. Toplamda 20-25 dakika sonra da marinadasınız yürüyerek, normal bir yürümeyle. Yani plaja da yaklaşık 20-25 dakikalık bir yürüme mesafesi de var. Bu arada merkezi sistem su arıtmamız da var. Kuşadası'nın güzel bir mahallesi Ata Mahallesi'nden size güzel bir daire tanıttığıma inanıyorum. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Detaylı bilgi için beni bu numaradan arayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi de unutmayalım lütfen. İyi günler.